Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve habibi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen, yerlere, göklere ve kürsüye ve düşüncelere gelen hiçbir şeye benzemeyen Allah'a hamdolsun. Rasullerin sonuncusu, gözlerimizin nuru, başlarımızın tacı Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Peygamber, İslam peygamberlerinin en zengin olanı aleyhissalatu vesselam. Süleyman peygamber çok zengin, öyle ki rivayetlere göre her gün 100.000 koyun, 30.000 inek kestirip fakirlere ve muhtaçlara, Müslümanlara ikram ederdi. Zenginliği onu Allah'ın taatinden alıkoymamıştı. Çok cömert, ikramsever, yardımperver idi aleyhissalatu vesselam. Bütün bu mala ve mülke rağmen kendisi arpa ekmeği yer ve ekşimiş yoğurt yerdi değerli Müslümanlar. Çünkü bütün peygamberler dünyalık melezzetlerden münezzehtirler. Onların kalpleri dünyaya bağlı değildir. Onların kalpleri zevke, sefaya, zevku sefaya bağlı değildir kıymetli kardeşler. Süleyman Aleyhisselam'la hasıl olmuş bir kıssayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kâlel muellifu rahimahullah. Kıssatu Seyyidina Süleyman aleyhisselam ve Bilkisa ve Asif ibn Berkiye. كذلك في أيام سليمان شخص من أتباع سليمان حمل عرش بلقيس من أرض اليمن بكرامة أعطاه الله تعالى. Süleyman aleyhisselam zamanında kıymetli Müslümanlar, Süleyman aleyhisselam'ın ashabından olan, ona iman eden evliyalardan birisi Bilkis ismindeki, o dönemde henüz İslam'a girmemiş kraliçenin tahtını Allah'ın ona verdiği bir keramet ile Yemen'den Süleyman Aleyhisselam'ın yanına getirmesi. Bisirrillezî a'tâhullah, Allah'ın ona verdiği bir sır ile. Bisirrillezî a'tâhullahu iyyâhu hamele minel Yemeni ila berri Şam arşa Bilkis biqadri ma yemuddul insanu aynehu liyanzura medde basarihi.
Düşünün ki Allah'ın ona verdiği bir sır ile, bir keramet ile o kraliçenin tahtını Yemen'den Şam'a taşıyor. Hem de göz açıp kapayıncaya kadar. Yani göz açıp kapama süresi belki de bir salise sürer. Yani bir salisede Allah'ın ona verdiği sır ile o kraliçenin tahtını Yemen'den Şam'a getiriyor. Kable en yatrife aynehu ey yutbiqa aynehu ahdarahu. Süleyman Aleyhisselam gözünü açıp kapamadan o mübarek evliya o kraliçenin tahtını hazır bulundurdu, getirdi. Ve hâzel arşu şey'un azîm. Bu taht ise büyük bir tahttı. Tuluhu 80 zira'an. Onun uzunluğu 80 zira idi. 80 arşın yani. Arşın parmak ucundan dirseklere kadar. Bir arşın. Parmak ucundan dirseklere kadar. 80 arşın uzunluğundaydı, boyundaydı. Min zehebin mukellelun bil cevahiri ve arduhu 40. Tabii ki altından bir tahttı. O tahtın etrafı da değerli taşlarla süslenmişti kıymetli kardeşler. Ve o tahtın genişliği de 40 zira, 40 arşın idi. Süleymanu leysa ragbeten fi arşiha hâzâ talaba ihdârahu bel litakteni'a nefsuha. Süleyman Aleyhisselam'ın o tahtı talep etmesi, bana o tahtı getirin demesi dünya malına olan düşkünlüğünden değildir kıymetli Müslümanlar. Muhakkak ki o bayanın İslam'ın hakkiyetine ikna olması açısındandır. O bayanı tahtıyla hazır getirdi ki, tahtıyla birlikte Yemen'den Şam'a bir anda getirtti ki o bayan İslam'ın hakkiyetine ikna olsun ve İslam'a girsin. Hatta yaktani'a kalbuha bi ennel İslam ellezî yed'u ileyhi Süleyman huve'd-dînus sahih. Tahtı Yemen'den Şam'a getirtti ki o kadının kalbi Süleyman Aleyhisselam'ın davet ettiği İslam dininin hak olduğuna kanaat getirsin. Evet kıymetli kardeşler, Süleyman Aleyhisselam da İslam'a davet ediyordu. Davud, Musa, Harun, İsa, Eyyub, İshak, bütün peygamberler İslam'a davet ettiler çünkü. Bütün peygamberler Müslümandır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Allah İslam'dan başka bir din ile bir peygamber göndermemiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir ki وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. Sizlerden razı olduğum tek din İslam'dır diye bildirmiştir Celle Celaluhu. O zaman bütün peygamberler, ilki Adem, sonuncuları Muhammed aleyhisselam, Olmak üzere bütün peygamberlerin dini İslam'dır değerli Müslümanlar. Tek semavi din, tek ilahi din, tek hak din, tek sahih din, tek makbul din İslam'dır. Hristiyanlık, Yahudilik, Mecusilik, putperestlik, ateistlik, satanistlik hepsi batıl olan dinlerden, batıl yollar, cehenneme sürükleyen, doğru olmayan itikatlardır, inançlardır kıymetli kardeşler. لِأَنَّهَا كَانَتْ تَعْبُدُ الشَّمْسِ. Çünkü o kraliçe zamanında güneşe tapıyordu. هَذِهِ Bilkis كَانَتْ melike. O kraliçenin ismi Bilkis idi. Sebe kraliçesi. Sebe hâzihi ardun fil Yemen. Sebe ise Yemen'de bir yer ismiydi kıymetli kardeşler. Hatta tuslime huve leysa ragbeten fi maliha feale zalike. Bu bayan İslam'a girsin diye Süleyman Aleyhisselam onu tahtıyla birlikte getirtirdi. Onun tahtına veya malına olan rağbetinden dolayı değildir. Lakin hatta tenbehira li'enneha caet talabaha Süleymanu fehadarat khadi'aten. O bayan muhakkak ki Süleyman peygamber karşısında aciz kaldığını anlayacak ve İslam dininin hakkiyetine kanaat getirecektir. Bundan dolayı Süleyman Aleyhisselam onu hazır tuttu. لِأَنَّ Süleyman kuvvetuhu قَاهِرَةٌ لَا يَقُومُ لَهُ أَحَدٌ. Çünkü Süleyman Aleyhisselam öyle bir kuvvete sahipti ki hiç kimse ona karşı gelemezdi. Bilkisu eslemet ve o Bilkis kraliçe de İslam'a giriverdi. Keyfe la tuslim? Nasıl Müslüman olmasın ki? Tera hâzel acebe thumme la tuslim. Bu acayip olan şeyi görüp de nasıl İslam'a girmesin? Nasıl teslim olmasın? Hâzâ ahdara arşe Bilkis min tilkel ardil ba'ideti yuqalu lehu Asif ibn Berhiye. Peki o kraliçenin tahtını kendisiyle birlikte getiren kimdi? Asif bin Berhiye denilen evliyalardan birisi idi. Ve kâle ba'dul ulema mine's-selef innehu melekun min melaiketillah. Bazı alimler de o tahtı getirenin meleklerden, Allah'ın meleklerinden bir melek olduğunu söylemişlerdir. Ve kâle ba'dun innehu Asif ibn Berhiye sahibu Süleyman ve huve minel beşeri alel kavlil meşhuri indel ulema. Bazı alimler de bizim zikrettiğimiz gibi o tahtı kraliçeyle birlikte getirenin insanlardan olan Süleyman Aleyhisselam'ın dostu olan ona iman etmiş Asıf bin Berhiye olduğunu söylediler. Hâzâ kâne veliyyen minel evliyâi mâ kâne nebiyyen. Bu Asıf bin Berhiye Allah'ın evliyalarından, salih kullarından birisi idi. Nebi değildi, peygamber değildi kıymetli kardeşler. Biliyorsunuz Nebi ve veli arasında fark var. Nebi yani peygamber, veli yani evliya. Peygamberlik çalışmakla elde edilemez. İbadetle, taatle kişi peygamber olamaz. Ancak Allah'ın takdir ettiği kimseler peygamber oldular. Ama evliyalık kapısı açıktır. İbadetlerle, taatlerle kişi evliyalık mertebesine ulaşabilir. Ama peygamberlik mertebesine bir Müslüman ne kadar ibadet ederse etsin ulaşamaz değerli Müslümanlar. Ve muhakkak ki peygamberler yaratılmışların en üstünüdürler. Peygamberler mertebe bakımından meleklerden, evliyalardan, bütün salih kullardan ve yaratılmışların cümlesinden daha üstündürler. En üstün mertebede olanlar peygamberlerdir. Daha sonra meleklerdir değerli Müslümanlar. Meleklerin büyükleri. Değerli Müslümanlar. O halde evliyalık kapısı açıktır. Yani bizden birisi Allah'ın emrettiği dini bilgileri tahsil ederse ve öğrendiği ilimle amel ederse, farzlarla meşgul olup, Allah'ın emirleriyle meşgul olup, hepsini eksiksiz yerine getirip, yasaklardan, haramlardan, fısk-ı fucurdan, kötülüklerden, şerlerden nefsini uzak tutarsa, evvela bu kişi takva mertebesine erişmiş olur. Sakınma mertebesine, takva mertebesine erişmiş olur. Takva mertebesine eriştikten sonra eğer birkaç tane olsa bile sünnetle meşgul olursa, yani bunların üzerine eklerse, örnek veriyorum, bol bol zikir çeker, bolca Kur'an okursa ve bunda sebat ederse ve bu durum böylelikle devam ederse, o kişi evliyalık mertebesine ulaşır Allah'ın yardımı ile. Rabbim bizleri evliyaların bereketinden mahrum eylemesin değerli kardeşler. Ve alel kavlil âkhari kâne meleken min melâiketillah. Ne demiştik az önce? Diğer görüşe göre ise bu Asıf bin Berhiye meleklerdendir. Kâne yulâzimu Süleymân'a. Süleyman aleyhisselam'la birlikte olan, yani ondan çok istifade eden, ondan ilim öğrenen, onun hal ve hareketlerinden kendine ders çıkartan birisiydi. لِأَنَّ Süleyman aleyhisselam kâne lehu indallahi câhun azîm. Çünkü Süleyman peygamber Allah nezdinde çok üstün birisidir. Peygamber olmakla üstün kılınmıştır ve yüksek mertebe sahibidir. Allahu Teala a'tahu mulken la yenbaghi li ahadin min ba'dihi. Allah ona öyle büyük bir mülk verdi ki, öylesine büyük bir saltanat verdi ki, ondan sonra hiç kimseye böyle büyük bir saltanat ve mal mülk verilmedi.
Kâne ma'a hâzel mulkil azîm eşşeyâtînul kâfirûne sakharahumullahu leh. Bu büyük mülke ve saltanata rağmen şeytanların elebaşları, büyük şeytanlar onun emri altındaydı. İzâ ahadun minhum khâlefe emrahu yuhattimuhullahu teâlâ. O şeytanlardan birisi onun emrine karşı gelecek olursa Allah o şeytanı yakar ve cezalandırırdı. Yunezzilullahu aleyhi azaben feyetehattam. Süleyman aleyhisselame muhalefet etmesi durumunda Allah o şeytana ceza indiriyor ve onu helak ediyordu. Yebnûne lehu mebâniye fahme. Süleyman aleyhisselam bu şeytanları zor işlerde çalıştırıyor ve büyük binaları yapmada onları çalıştırıyordu. Ve yuhricûne lehu min qa'ril bahri el cevâhira vel leâli. Ve denizin dibinden mücevherler ve inciler, lü'lü taşları çıkarttırıyordu bu şeytanlara. Kânû musahharîne lehu. Bu şeytanlar Süleyman peygamberin emri altındaydı. Ve sakhkhara lehu riha aydan. Yine rüzgar da Süleyman aleyhisselam'ın hizmetinde ve emrindeydi. Kânetir rihu tahmiluhu ve ceyşehu bisatur rihi yahmiluhu sabahan ila mesafeti şehrin thumma ba'da zuhri yarudduhu. Rüzgar onun hizmetinde ve emrindeydi. Süleyman aleyhisselam uçan halıya kendisi ve ordusuyla birlikte biniyor. Bir aylık mesafeye öğlene kadar ulaşıyor ve öğleden sonra ordusuyla birlikte o uçan halının üstünde geri dönüyorlardı. وَغَيْرُ هَذَا مِمَّا أَنْعَمَ اللّٰهُ بِهِ عَلَيْهِ. Ve bundan başka Allah'ın ona ikram ettiği, nimetlendirdiği birçok şey vardı. مَعَ هَذَا كُلِّهِ كَانَ هُوَ شَدِيدَ الرَّغْبَةِ فِي الْجِهَادِ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Bütün bunlara rağmen Süleyman aleyhisselam kalbi cihada bağlı olan, Allah'ın dinini müdafaa etmek için cihada bağlı olan birisiydi. Cihada rağbet eden birisiydi. Seyyiduna Muhammedun tehaddese anhu ennehu kâne indehu mi'etun mra'a. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Süleyman aleyhisselam hakkında haber vermiş ve onun 100 tane hanımının olduğunu beyan etmiştir. Ve emme ehlu tarih el muerrihune yekulune kâne indehu 300 mehriyetin ve 700 surriyetin serari. Ama tarih kitaplarında bazı tarihçiler Süleyman Aleyhisselam'ın 300 nikahlı eşi, 700 de cariyesinin olduğunu söylerler.
Hâzâ leyse şey'en yakînen. İnnemel yakînu ennehu kâne indehu mi'etu imra'eh. Bu da tabi kesin bir bilgi değildir. Ama kesin olan bilgi Süleyman Aleyhisselam'ın yanında 100 tane hanımı, eşi vardı. لِأَنَّ الرَّسُولَ أَخْبَرَ بِذَٰلِكَ. Çünkü kelamında doğru sözlü olan bütün peygamber kardeşleri gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu bilgiyi bizlere haber vermiştir. Yani 100 tane hanımı var idi. وَمِنْ شِدَّةِ تَعَلُّقِ قَلْبِهِ وَعُلُوِّ هِمَّتِهِ فِي الْجِهَادِ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ جِهَادِ الْكُفَّارِ لِنَشْرِ الْإِسْلَامِ ذَاتَ يَوْمٍ حَلَفَ أَنَّهُ يَطُوفُ عَلَى الْمِئَةِ فِي لَيْلَةٍ وَاحِدَةٍ يَطُوفُ عَلَيْهِنَّ أَنْ يُجَامِعُهُنَّ لِتَحْمِلَ كُلُّ وَاحِدَةٍ بِوَلَدٍ فَارِسٍ يُجَاهِدُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Süleyman peygamber kalbi o kadar çok cihada bağlıydı ki, derecesi o kadar yüksekti ki, İslam'a hizmet etmeyi o kadar severdi ki, kafirlerle cihad etme konusunda o kadar rağbetkar idi ki, o da İslam'ı yaymak için günün birisinde yemin etti. Dedi ki ben bu gece 100 tane eşimin hepsini dolaşacağım. Yani hepsiyle ilişkiye gireceğim. Ve hepsi de hamile kalıp bana bir süvari, bir atlı, ata binebilecek bir çocuk doğursunlar ki onları da kendisiyle birlikte cihada götürsün değerli Müslümanlar. El-enbiyâ'u emruhum acib. Peygamberlerin durumları acayiptir. لِأَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى خَصَّهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا بِعَجَائِبَ وَفِي الْآخِرَةِ جَعَلَ دَرَجَاتِهِمْ أَعْلَى مِنْ كُلِّ دَرَجَاتِ الْعِبَادِ. Çünkü Allahu Teala bu dünyada onlara acayip olan bazı şeyleri vermiş, olağanüstü bazı durumları vermiş ki ve bu da mucize olaylarıdır, mucizelerdir. Ahirette de onların derecelerini bütün kullardan daha yüksek tutmuştur. هَذِهِ الْقُوَّةُ الَّتِي يَأْتِ بِهَا مِئَةَ اِمْرَأَةٍ فِي يَوْمٍ وَاحِدٍ هَذِهِ غَرِيبَةٌ. Yani bir erkeğin normalde 100 bayanla aynı gecede ilişkiye giremeyeceğini biliyoruz. Ancak Süleyman Aleyhisselam'a bunun verilmesi ilginç bir durumdur. وَغَيْرُهُ مِنَ الْبَشَرِ لَا تَصِيرُ لَهُ هَذِهِ الْقُوَّةِ. Süleyman Aleyhisselam'dan başka, yani peygamberlerden başka bu kuvvete sahip olan hiç kimse yoktur. ثُمَّ هَذَا لَيْسَ مِنْ كَثْرَةِ الْأَكْلِ وَالْعِيَانَةِ بِبَطْنِهِ. Ve 100 hanımıyla birlikte olması çok yemek yediği ve karnına inayet ettiği, karnına düşkün olduğu anlamına da gelmez değerli Müslümanlar. Huve mâ kâne mu'teniyen bi batnihi. Karnına, yemeğe içmeye düşkün birisi değil idi.
Kâne ye'kulu khubze şe'ir bedele en ye'kule khubzel kamhi ve'r-ruz. O arpa ekmeği yerdi buğday ekmeği yerine. Hâzâ şe'iru kûtu ehlil fakri vel fâqa. Biliyorsunuz ki arpa ekmeğini fakirler, yoksullar yer. Ehli şidde, zor durumda olanlar yer. لِأَنَّهُ خَشِنُ خُبْزُهُ لَيْسَ مِثْلَ خُبْزِ الْقَمْحِ. Çünkü arpa ekmeği buğday ekmeğine nazaran daha serttir. وَلَا لَذَّتُهُ كَلَذَّةِ خُبْزِ الْقَمْحِ. Arpa ekmeğinin lezzeti de buğday ekmeği lezzetinde değildir. Yani buğday ekmeği ondan daha lezzetlidir. مَعَ كُلِّ هَذَا النَّعِيمِ الَّذِي أَغْدَقَ اللّٰهُ عَلَيْهِ مَا كَانَ يَأْكُلُ أَفْخَرَ الْمَآكِلِ. Allah'ın ona verdiği bu saltanata, bu mülke, bu bolluğa rağmen kendisi yemeklerin en pahalısından, en lezzetlilerinden yemiyordu, arpa ekmeği yiyordu. وَلَا كَانَ يَشْرَبُ أَلَذَّ الْمَشَارِبِ. Ve içeceklerin de en lezzetlilerini içmiyordu. لِأَنَّ قَلْبَهُ مُتَعَلِّقٌ بِالْآخِرَةِ. Çünkü Süleyman Aleyhisselam'ın ve bütün peygamberlerin kalpleri ahirete yönelik idi, ahirete bağlı idi. وَهَذَا الْمُلْكُ الَّذِي أَعْطَاهُ اللّٰهُ إِيَّاهُ مَا جَمَعَهُ بِنِيَّةِ الْاِفْتِخَارِ عَلَى النَّاسِ وَالتَّعَاظُمِ. Allah'ın ona verdiği bu mal, bu mülk, bu saltanatı kesinlikle insanlara hava atmak veya kibirlenmek niyetiyle elde etmiş değildir veya kullanmış değildir. كَذَٰلِكَ النِّسَاءُ اللَّاتِي جَمَعَهُنَّ هَذَا الْعَدَدُ الْكَثِيرُ مِنَ النِّسَاءِ لَيْسَ لِإِشْبَاعِ الشَّهْوَةِ بَلْ لِغَرَضٍ شَرْعِيٍّ دِينِيٍّ. Ve aynı şekilde yanında bulundurduğu o 100 bayan, nikahı altında olan o 100 bayan kesinlikle Süleyman Peygamber'in şehvetine düşkün olduğunu asla göstermez. Şehvete bağlı olduğunu, zevk-u sefaya bağlı olduğunu asla göstermez. Çünkü peygamberler dünyalık melezzetlerden en uzak yaşayan insanlardır. En zahid insanlar, en zühd sahibi insanlar peygamberlerdir aleyhimussalatu vesselam. O zaman muhakkak ki bu çok evliliğin dini hikmetleri vardı. Dine olan faydalarından dolayı Süleyman aleyhisselam çok evlilik yapmıştır. Aynı Allah Resulü gibi Efendimiz bir rivayete göre 13 evlilik yaptı. 13 hanımı vardı. Ama bu kesinlikle onun kalbinin kadınlara, bayanlara düşkün olduğunu göstermez veya şehvetine düşkün olduğunu göstermez. Peygamber aleyhisselamın çok evlilik yapmasındaki hikmetlerden birisi, eşlerinin kendisinden dini malumatları tahsil edip kendi ailelerine ve kabilelerine bunları anlatması, yaymasıdır. Burada fayda dinin maslahatına döner değerli kardeşler. وَهَكَذَا كُلُّ أَنْبِيَاءِ اللّٰهِ.
Leyse lehum taallukun kalbiyyun bin nisa ve la bil mal kulluhum kulubuhum mutaallikatun bi halikihim. Aynı şekilde bütün peygamberler kalpleri asla bayanlara bağlı değil idi. Kalpleri asla dünya malına bağlı değil idi. Onların kalpleri ancak Allah'ın muhabbetiyle dolu, Allah'ın ibadetiyle meşgul idi kıymetli kardeşler. Peygamberler en fazla Allah'tan korkan kimselerdir. En fazla taat ve ibadet yapan kimselerdir. En fazla Allah korkusuyla gözyaşı döken kimselerdir. En fazla bu din için çalışan, en fazla bu dine hizmet eden kimselerdir. Böyle kimselerin kalplerinin dünyaya bağlı olduğunu söylemek abes olur. Yanlış olur, yerinde olmaz. İftiracı olan insanların iftiralarına kanmayalım. Peygamberlere dil uzatarak, Peygamber Efendimizin veya herhangi bir peygamberin kadıncı olduğunu söyleyen, kadınlara bağlı olduğunu söyleyen insanlara kanmayalım, bu iftiralara inanmayalım. En temiz, en pak, en tahir insanlar peygamberlerdir. En güzel yüzlü, en güzel sesli olan kişiler peygamberlerdir. En doğru, en dürüst, en namuslu, en zeki, en cesur olan kimseler peygamberlerdir. En güzel ahlaka sahip olan kimseler peygamberlerdir. Değerli kardeşler. O zaman tarihten işlediğimiz bu konu kulağımızda bir küpe olsun. Allah'ın veli kullarına muhakkak ki kerametler vardır. Evliyalık haktır. Evliyalar mevcuttur. Ve evliyalık mertebesi amel etmekle ulaşabilen bir mertebedir. Rabbim bizleri evliyaların yoluna tabi eylesin. Rabbim bizleri İslam üzerinde sabit kalan ve İslam üzerinde vefat eden kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Allah'a emanet olunuz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.